Merhaba, Osmanbey Sürücü Kursu Trafik ve Çevre Bilgisi dersinde bugünkü konumuz arkadaşlar trafik kazaları ve cezalar, kazaya karışanların sorumlulukları, hukuki şartlar arkadaşlar. Trafik kazalarına e, ve cezalara baktığımızda arkadaşlar, kazaya sebep olan kusurlar oranlarında sürücüler birinci sıradadır. Sürücü kusurları arkadaşlar yüzde seksen sekizdir. Yayalar yüzde onluk bir faktör oluşturuyor. Araçlar sıfır nokta yirmi sekiz, yollar sıfır nokta kırk dokuz, yolcular sıfır nokta otuz iki bir faktörle kaza sebebiyetinde bulunuyorlar arkadaşlar. Birinci sırada kazalardaki sebebiyet sürücülerdir arkadaşlar. Bundan dolayı aracımızı kullanırken dikkatli bir şekilde kurallara uyarak kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Trafik kazaları arkadaşlar. Trafik kazalarında kaza sonrası yapılacak işlemler ve izlenecek hukuki prosedüre baktığımızda kazaya karışan sürücülerin tümü yetkililerin gelmesini gereksiz, gerekli görmez ve aralarında anlaşırlarsa trafik akışını engellememek için olay yerinin fotoğrafını çekilerek kazaya karışan araçlar taşıt yolu dışına çıkarılır ve maddi hasarlı trafik kazası tespit tutanağı düzenleyip birlikte imza altına alarak olay yerinden ayrılabilirler. Olay yerinden ayrıldıktan sonra yetkililerden kaza tespit tutanağı düzenlenmesi isteyemezler. Burada kaza tespit tutanaklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Kaza durumunda A ve B bölümü vardır. Buralar bilgiler doldurulur. Alt tarafta açıklamaları yazılır. Olayın şekli krokisi çizilir. Olay yeri fotoğraflanır. İmza altına alınarak olay yerinden ayrılabiliyoruz arkadaşlar. Maddi hasarlı kazalarda ve anlaşmalı durumda kazaya karışan sürücüler kaza ile ilgili bir tutanak karşılıklı olarak doldurularak imzalar. Araçların plakalarını görünecek şekilde fotoğraflarını çekerler. Araçların sigorta poliçeleri, ehliyet ve kimlik fotokopileri karşılıklı olarak birbirine verirler ve bu belgelerle araç servise teslim edilir. Servis sigorta şirketine bilgi verip onay alarak aracın tamir işlemini yapar arkadaşlar. Yetkililer tarafından tutanak tutulması gereken durumlar. Kazaya bir aracın karışması, taraflardan birinin sürücü belgesinin bulunmaması, araçlardan birinin zorunlu mali sorumluluk sigortası olmaması, sürücülerden herhangi birinde alkol, uyuşturucu veya uyarıcı madde aldığı şüphesinin bulunması, kazaya karışan araçlardan herhangi birinin kamu, kurum veya kuruluşuna ait olması, kamu malına veya üçüncü şahısların eşyalarına zarar verilmiş olması.
Kazada ölüm veya yaralanma olması arkadaşlar. Bu tür durumlarda mutlaka yetkili zabıtaların çağrılması gerekiyor. Trafik zabıtası çağrılması durumunda trafik zabıtasının görevlerine baktığımızda yolun trafiğe kapandığı hallerde yolu trafiğe açmak, karayolunu kullananlar için ek bir tehlikenin oluşmaması için gerekli tedbirleri almak, yaralılara ilk yardım yapılmasını ve en yakın sağlık kuruluşuna gönderilmesini sağlamak, kaza yerindeki mal güvenliğini sağlamak, trafik kazası tespit tutanağını düzenlemektir arkadaşlar. Kazaya karışanlar ve kaza yerinden geçenlerin sorumlulukları. Kazaya karışanlar da arkadaşlar durmak ve trafik güvenliği için gerekli önlemleri almak. Kaza yerindeki durumu değiştirmemek. Olayı görevlilere bildirmek, kaza yerinden ayrılmamak. İstendiğinde kimlik ve adresini bildirmek, sürücü ve trafik belgeleri ile sigorta poliçelerini göstermek. Başında sahibi ve sorumlusu bulunmayan araç veya mala zarar verilmesi halinde aracın malın ilgisini bulmak, bulunmadığı takdirde zarar verilen aracın veya malın görülebilen yerlerine not bırakmak, en kısa sürede yetkililere haber vermek zorundadırlar arkadaşlar. Kaza yerinden geçenlerin sorumlulukları arkadaşlar. Yani bir kaza var, sen oradan geçiyorsun, kazayı gördüğün zaman yapman gereken işlemler. Kaza yerinde usulüne uygun ilk yardım tedbirleri almak. Olayı en yakın zabıtaya ve sağlık kuruluşuna bildirmek. Yetkililerin istediği halinde yaralıları sağlık kuruluşlarına götürmek arkadaşlar. Bunlar bizim sorumluluğumuzdur. Hukuki sorumluluk ve sigorta. Bir motorlu aracın işletmesinin bir kimsenin ölümü veya yaralanmasına veya bir şeyin zarara uğramasına neden olması halinde motorlu aracı işletenin sorumluluğunu karşılamak üzere yapılması zorunlu sigortaya zorunlu mali sorumluluk sigortası denir. Zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunmayan araçlar trafikten men edilir arkadaşlar. Otobüslerin zorunlu koltuk ferdi kaza sigortası yaptırmadan trafiğe çıkmasına izin verilmez. Araç sahibi araç sürücüsünün kusurundan sorumludur. Zorunlu mali sorumluluk sigortasının süresi on iki aydır. Sigorta süresi dolunca yenilenmesi gerekir. Kasko sigortası zorunlu olmayıp isteğe bağlıdır arkadaşlar. Hukuki sorumluluk ve sigorta, kazaya karışan araç sahibi ve sürücünün hukuki sorumlulukları, sigortadan zararın karşılanması, sigorta bedelini aşan zararların tazmini arkadaşlar. <clears throat> Trafik kurallarına aykırı hareket eden sürücülere para ve puan cezası verilir arkadaşlar. İhlal edilen her bir trafik kuralı için ihlalin önceliğine göre beşten yirmiye kadar ceza puanı verilir ve sürücü belgesi siciline kaydedilir. Sürücü belgelerinin geri alınmasına ve iptaline sulh ceza hakimleri karar verir arkadaşlar. Sürücülerin trafik kurallarına uyup uymadıklarını denetlemekle sorumlu olan yetkililerce yardımcı olmak üzere Karayolları Trafik Güvenliği Yüksek Kurulunca uygun görülen kişilere Fahri Trafik Müfettişliği görevi verilir. Fahri Trafik Müfettişleri düzenlediği tutanakları en geç bir hafta içinde herhangi bir trafik kuruluşuna teslim etmekten zorunludur. Fahri Trafik Müfettişlik hizmeti ücretsiz olup görevi kötüye kullanan kişiler iki aydan altı aya kadar hafif hapis cezası ile cezalandırılır arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.